Ee, selamlar, sesimi duyuyor olabilirsiniz. Şimdi dört yüz elli amberden sonra bir tane amber marketinde satılan bir yaratık alacağım. Göstereyim hemen. Şöyle amberlere girelim. Yani buradakilerin çoğunu aldım. <clears throat> Sadece Süper Saurus kalmış. Onu da sonradan alacağım. Şimdi tabii ankette paylaşacağım. Anketin teaserını veriyorum. Dimetrodon diyorsanız videonun yorumlarına Dimet, Dimetrodon yazın. Da Dominion yazın. Styxosaurus diyorsanız bir tane yok, telif olması diye su markası söylemeyeceğim. Akarsu yazın abi. Yani Styxosaurus için yani surface, yani bu kıyı kesimlerinde kıyı kesimi yazın. Biraz alakası olacak ama ama oldu ki tabii şimdi bakın Prionosuchus'u yapmak istersem ki Prionosuchus evet biraz zor olacak. Tabii adamın hata biraz artıyor olabilir. Ama tek sıkıntı şu. Ben Prionosuchus'u sanırım. Tabii Scaphognathus derseniz ki şey yazın. Kuş yazın abi, kuş yazın. Şimdi Dimetrodon için Dominion yazacağınızı, Styxosaurus için kıyı kesimi yaz, yazacağınızı ve Scaphognathus için de kuş yazacağınızı unutmayın. Herhangi birisi için verdiğim anahtar kelimeyi yazabilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Ee, şimdi Kronosaurus'u almayı düşünüyorum ama yumurtalıkta Kronozor var zaten. Bir tane paketten mene çıktı. Şeyden bu Legendary Rumble, neyse. Evet, Legendary Rumble'dan çıkıyor T-Rex, Kronosaurus falan mesela. Legendary Rumble paketi, yani Legendary Rumble var. Mesela bak T-Rex'e tıklayalım. Bakalım Legendary Rumble'la alakalı bir şey var mı? Ama Golden Rewards'te direkt bunlar çıkıyor. Golden Rewards'tekilerin bazıları ki Suchomimus gibi, Dimetrodon gibi Amber Market'inde satılıyor. Bakın mesela Shunosaurus da onların arasında. Sarkozo, Sarcosuchus, Prionosuchus falan. Sarcosuchus'u bu arada çift şanslı aldım. Çift şanslı hem yorumlarda nasıl açıklamada bırakacağım. Çift şans, neden çift, çift şans dediğimi. Ve şimdi neden çift şans dediğimi anlatıyorum. Swap Jumps ve Swap Jumps, yani şu sadece amfibileri kullanabildiğimiz savaş modu var. Biliyorsunuz ki.
Bir de Legendary Rumble. Sadece efsanevileri kullanacağız. Yani şu ee, nerede o? Little Yeti gibi turnuva karakterlerini kullanabildiğimiz artı BARYONX gibi V I P dinozorları kullanabildiğimiz bir tane etkinlik. Legendary Rumble. Yani şu kartın sol üst kısmında enderli yazar ya, Common, Rare, Super Rare ve Legendary, yani sıradan, nadir, süper nadir ve efsanevi. İşte o kısımda Legendary yani efsanevi yazan bütün dinozorları içeri arıyor. O ikisinden de Sarko çıktı. Yani çift şansa yaptım ve tekte level yirmiye yükselttim. Ama hedefim bu sefer otuza çekmek ki otuzda bayağı bir şey olacak. Yani tam bir timsaha duruyor. Diğerleri, diğerleri mesela Microposaurus. Kertenkele ile alak-, şey timsahla alakası yok. Metriorhynchus. Yani köpek balığı kuyruğuna sahip olan bir timsah mı olur abi? Prionosuchus. Ee, pipet kadar, pipet kadar ağzı mı olur? Kaprosuchus. At bacağı gibi timsah mı? At bacağı gibi bacağa sahip olan bir timsah mı olur yani? Bence en doğru düzgün olanları şöyle şuradan göstereceğim. Bende olmayanları da içeriyor. Amfibi, amfibiler. Böyle. Şimdi Sarko bir. Deinosuchus iki. Tam bir timsahı andırıyor. Timsah zaten. Pachyherpeton nerede burada? Bu da timsahı andırıyor. Hatta kayman gibi de tipi var. Gryposuchus'un da hiç G-, e, Gryposuchus'la Prionosuchus da aslında timsah sayılır. Neden? Ee, Gavial diye bir timsah türü var biliyorsunuz. Ona ağızları böyle ipince. Yani Gryposuchus ve e, Priono'nun ağızları öyle. Başka kiminde? Bachyhesaurus'un da aynı şekilde. Ki Bachyhesaurus bayağı bir mükemmel çıkmış bu arada. Mükemmelmiş bu da. Yani almak istediklerim aslında. Çünkü Bachyhesaurus e, avant, Indoraptor gibi güçlü, çok güçlülere karşı bir avantaja sahip olduğu için şimdi bakın mesela. Jurassic diyeceğim ve atak basacağım. Bak. Indoraptor çoğunun önünde.
Bakın Indoraptor ata, Indoraptor en fazla atağa sahip olanlardan. Ama Bachycephallus, Metriapodon, Scorpios Rex Gen iki bir şan-, şansı tutturdu mu direkt bunu gebertir. Ata canı bu, bu kadar fazla olmasına rağmen. Hadi Indoraptor hata yaptı mı? Adam direkt zaten gebertir yani. Scorpios iki vuruşta gebertir yani. Bagehe, Bagehe'ye geldiğimizde Baghe. Bagehe de aynı şekilde iki vuruşla gebertebilir. Indoraptor Gen iki gebertmesi biraz zor olamaz. Çünkü üç vurdu mu Bagehe Saurus Indoraptor Gen iki gebertir. Yani bu kadar fazla bir bilgi videosu olabilir bu. Başka olarak ee, şey var. Şimdi biliyorsunuz ki turnuva dinozorlarla alakalı misyonlar geliyor. Her bir her hafta, her bir ay içerisinde. Ee, böyle her bir ay değil de böyle bir dört haftalığına. İşte onlardan az kalan bu. Compsognathus. O etkinlik, bir tane etkinlik vardı. Ee, onu bitirdim. Onunla çıksaydı bu bitmişti. Bu Monkey Dactyl'ın şeyi bitmişti. Bu arada adı da bayağı komik. Hani Monkey İngilizce'de maymun demek ya. Ondan şu park genişletmeler de seviye arttıkça, daha doğrusu genişletme, genişletme aşınına bayağı uzan, uzuyor. Sonra adasını açmıştım. Ama sonra adasına daha dokunmadım. İçinden dedim ki ben bunu bari Nublar adasını, yani Isla Nublar'ı full tamamen genişleteyim. Ondan sonra da belki oraya dinozor transferi yaparım. Veya hiç gerek kalmaz. Yani hiç gerek kalmayabilir. Yani yine de belki dinozor transferi yaparız yeni türlerinde Nublar adasında kalması için. Belki sonradan bir tane daha video çekebilirim şeyle alakalı. Sonra adasıyla alakalı. Şu Horizon Observatory, yani gözlem laboratuvarı sanırım. O da aslında iyi. Yani çoğun altınları bitmiş de onları toplu toplu onları tamamen toplu bir şekilde toplamak için. Ee, bu arada konuşamadım. Kusura bakmayın, biraz dilim dönebiliyor. Bunu daha açmayacağım. Baya böyle çoğunun altınları şey olunca şey yapabilirim. Mesela Metron'un, Aslında bu videoyu çekerken birini birine şahitlik tutabiliriz arkadaşlar Ostafrika'nın. Ostafrikasaurus'u dün mü bir gün önce mi ne para harcayarak e, yumurtadan çıkardım. Onun videosunu şey yapamadım. Şimdi bana sorabilirsiniz. Neden Blue yok? Arkadaşlar Blue turnuvasında ki çoğu turnuvada e, gene Tropeognathus çıktı. Devam edeyim. İşte orada bir sıkıntı var. Hatchling yani yumurtlama liginden itibaren, ki ben de kaç kere yaptım bu hatayı, güçlü dinozorlar çıkıyor. Artı Predator Lig'in, ligin, yani Hunter Ligi'nin Hunter Ligi'nden çıkış, yani Avcı Ligi'nden çıkarken Dominator Ligi'ne kadar ki şeylerde e, level yani son evriminde olan efsanevi dinozorlar çıkıyor. Ondan dolayı daha çok en fazla Avcı Ligi'nde kalabiliyorum. Şimdi şimdi Darwin Garipterus muydu? Darwinopterus. Şimdi Darwinopterus'ta ne denemeyi düşünüyorum. Ama açtığım an benim Irritator Gen Irritator Gen iki gibi bir harcama yapmam lazım. Bakın şurada lan. Çok kayıyorsunuz. Heh, çok kayıyor bu. Burada. Tabi Irritator Gen ikinin yedi sekiz gün sonra bir tane videosu gelecek arkadaşlar. Allah izin verirse. Onda level otuz Irritator Gen iki ee, ne iş yararla alakalı bir şeyler olabilir. Bu arada bilgi vereyim. Eğer bu oyunu oynayıp Ostafrikasaurus'u gördüyseniz diyebilirsiniz abi Ostafrikasaurus'un spinozorlarla alakası yok. Nasıl bu kadar büyük olabiliyor? Aslında bu bilgi yanlış. Arkadaşlar Ostafrikasaurus Spinosaur sınıfında bulunan bir şey. Yani Spinosaurus'la, Suchomimus'la, Irritator'la, Baryonyx'le aynısı. Spinosaur, Spinosauridae ailesinden birisi. Wiki için Wikipedia'ya falan bakabilirsiniz. Gidip de oyunun wiki sayfasına bakmayın yani. Arama motoruna Ostafrikasaurus yazıp e, gereken bilgileri alabilirsiniz yani. Zaten gizemli bir teropod türü olduğu söyleniliyor yani. Bir de şöyle bir şey var. Allah izin verirse level kırk e, omega çıkacak. Daha sekiz reklam izlemem gerekecek. Lan kaç diyor? Oo bak işte burada dokuza çıkabilir ha. dokuz reklam izledim mi zaten direkt bitecek yani. Şunlardan bitmek üzere olan hangisi var?
He, yani şimdi sıradanlarda çıksa sıradanlarda ve nadirlerde onları tamamlarım. Efsanevilerde çıktığı an hiç olmaz zaten. Zaten bir ta- zaten kaç tane efsanevi attım? İki tanesine kaçırdım. Pteranodon'unkini de kaçırdım. Modlu indirmişler arkadaşlar, modla çalı modlu mod A P K indirirseniz çalışmama ihtimali yüksek. Ama çalıştı mı o size o sizin cihazda farklılık gösterebiliyor. Ee, onda Styracosaurus Lux vardı. O da kaçırmıştım. Atıyorum böyle düşük seviye bir yaratığınız mı kaçtı? Peşine sadece bir tane güçlü bir avantaj ekleyin. Mesela atıyorum level yirmi Parasaurolophus'unuz var ve kaçtı diyelim. Aradan gönderin, arkasından bir tane Ophiacodon gönderin. Tabi yetiyorsa, yani yiyorsa diyeyim. Yani o kadar da abartmayayım. Şimdi bu arkadaşın canı kaç? Ee, evet. iki üç vuruşta gebertebiliyor. Yani yakalamasın onu demeyeyim de ne kadar çok avantaj yaratığı koyarsanız ki e, minimum süre bir saat. Bu arada e, bilgi videosu serisi yapmak yap, yapmayı düşünüyorum. Şöyle Jurassic World ve başka şeylerle alakalı. Hangi karakterin bilgi videosu gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, şimdi ben bu otuz <laughs> ya Allah aşkına neden her bir oyunu açtığımda veya arkadaşımla arama yaptığımda sürekli bu rakamı duyuyorum. Ya yeter oğlum. Zaten Minecraft hesabımda o rakam geçiyor. Bir de otuz bir küfür değil arkadaşlar. Hadi bir tane kötü bir söylem var da onu boş verin. Şöyle bari ben ee, evet, buradan yapmak yerine kısa yol var. Bir tane koyalım. Bu arada eğer bu oyunu oynuyorsanız seviyenizi söyleyebilirsiniz. Alçaklık alçaklık yapmam yani, böyle dalga geçmek yapmam. Son sözlerimi de söyleyip videoyu kapatacağım. Şimdi bir tane P V P savaşı atalım şuradan.
Şöyle kimleri alalım? Spinoraptor, Sarko'yu alalım. Arkadan da kimi gönderelim abi? Ne oluyor gönderelim. Şimdi bu P V P savaşı bittiği an direkt kapatacağım arkadaşlar. Bir iki cümle söyleyeyim. Abi vallahi adam mükemmel kadro getirdi abi. Kadroya bakın. Ben e, şimdi bunu alırsam aksiyonu işte Reserve'ı reservisi mi neyse. Pteranodon'u getir. Ama Pteranodon'u çaktım biraz gidecek. Lan! Oh, çok konuşmamak gerekiyor, tamam. Kalbim duracaktı. Zaten ormanda doksan dokuz gece oynadım. Orada kurbağa, kurbağa mekan, kurbağa karargahına karşı yapacakken bir an karta, e, baykuş indi aşağıya. Ya Allah aşkına siz şaka mısınız ya? Bak adam öldüremiyor mesela. Adamın bir iki yükseltme daha yapması, bir iki tane e, sarıya, bir iki kere sarıya basması gerekecek. Ama böyle yoksa kabum olur vallahi. Adam de, adam düşündüğümü yapmış bu arada bak. Adam beni öldürür. Tabii benim aklıma bayağı güzel fikir geldi, ne biliyor musunuz? Adama biraz şans vereceğim. Tabii onun için Nodo olmam lazım. Nodosaur'u olup üç tane aksiyon basacağım. Ama sen şaka mısın? Vallahi adam iyi hesaplama yapıyor. Tabii benden daha iyi hesaplayan da çıkmaz yani bu konuda. Şimdi bak bastım bak. Arkaya da blok çakmış bu da. Şimdi üç vurdu mu giderim zaten. Adamın üç, üçünü kullanması lazım. Ben öldürdüm mü adam bir versus bir yapak diyecek kesin. Yapmadı. Yemedin mi? Gel buraya, yemedin mi? Al bakalım bunu yiyeceksin mi? Tüh, keşke bir tane daha ataydım da. Ama bir şey diyeceğim, bu adam bayağı iyi oynuyor. Adam sanırım yedi veya sekiz point yapmaya çalışıyor.
Evet, öldürdüm. Allah razı olsun. Bakalım. Sarko'yu kim durdurabilir? Kimse durduramaz zaten. Attığım shortslardan anlayabilirsiniz yani. Sarko'yu durdurabilmek imkansızın ötesi tabi. O da şaka, espri anlamında yaptım. Sarko fena vuruyor bu arada. O kadar da fena değil tabi. Tamam. Sarko'yu Sarko işi bitirdi. Mükemmel. Sarko işi bitirmiş olabilir. Ee, başka P V P savaşı atamayacağım. Keşke bari am, bari Amber'i şu Trade Harbor, yani göstereyim videoyu kapatmadan. Ee, şurada Amber'i koysalarmış. Hadi loyalty point'i koymuşlar. Tek sıkıntı Amber yok. Şurada, şurada neden volkanik dağ varsa. Zaten arkadaşlar şu anda güncel ve oynanan oyunlardan birisi bu. Çünkü Jurassic ile alakalı her bir karakter buraya geliyor. Mesela zaten kaç kere videonun şeyinde gördünüz orada. Spinosaurus Rebirth geliyor arkadaşlar. Ee, şimdi videoyu kapatmadan önce şöyle oyunumuzdan çıkalım. Evet, bu arada oyunlarımı da görüyorsunuz arkadaşlar, ne tür şeyler yaptığımı. Ee, bunu ben normalde indirmiştim. Sileyim. Bastri'nin evine bakabilirim ama. Daha ne var? Şimdi Google'a girelim abi. Evet, daha demin burada kalmışım. Burada mıydı? Şöyle sil, sil, sil. Bunu da atla, atla, atla oğlum. Buldum. Evet, şimdi bakın çıkıyorum abi. Bakın burada o oğlum level birde kalsa bile iyiymiş. Yani V I P'miş zaten. Bu V I P. V I P'ler e- eşek gibi güçlü tabii yani.
Carnivore Surface. Ne alakası var lan? Evet, bakın bu da kafes görünümü abi. Sanırım bir sezon yaratı olarak gelecek. Bakın turn, turn, bakın V I P'de gördüğünüz gibi şu anlık gözükmüyordur yani. Evet, gözükmüyor şu anlık. Bakın. Common ve Rare, yani sıradan ve nadir su canavarları yok. Adam ikisinde sadece koymamışlar. Aga beş yıl sonra yeni bir yaratık gelecek. Şimdi galeri desen galeride bir şey yok. Oo, yemek kostu baya yüksekmiş yani, yani yükselttiğimizde bayağı bir vereceğiz. Oğlum yüz bine geliyor. Sonrasında abi iki milyona geliyor. Demek ki bayağı bir emek gerektiren arkadaş. Hemen şöyle çeviriye tıklayalım. Hemen okuyalım. Bu Spinosaurus türün yarı suda yaşayan bir canlı olduğu yönündeki uzun süredir tartışılan spekülasyonları dolduruluyor, dolduruyor. Spinosaurus'un bacak kemiklerinde osteoskleroz vardır ve bu kemikler onun yüzerek yüzmesini sağlar diyor. Yani Spinosaurus'un yırt e, sırt yelkeni onun hızlı yüzmesine yardımcı olduğu gibi aynı zamanda kendi türündeki diğer canlıları korkutup çekmesine de yardımcı olur. Bu Spinosaurus seçtiği avın türüne bağlı olarak çok çeşitli taktik ve stratejiler kullanabilen usta bir avcıdır. Zaten Hunter diye bir ismi olduğuyla alakalı bir şeyler de var. Bu da bu da yani V I P ise diğer yani Ember var mı abi? Ember eklemiş mi bunlar? Evet, yok. Bak R bir R yazdım. Başka da yok, evet. Şimdi bir tane BARYONX varmış abi. Tek kollu. Tek kolluymuş bu da. Atak ve can konusunda kötü.
Losistik de varmış orada bak. Losistik BARYONX. Nerede? E, Losistik varmış arkadaşlar. Lokistik diye okudum. Lo, les, les, Lekostik Baryonyx'te de bir sıkıntı varsa o da şöyle bir sıkıntı. Bu Lekostik BARYONX körmüş abi. Bakın bunun da şeylerini okuyayım. Bunu da okuyayım, sonrasında yaratık bilgileri videosu gelecek. Losistik BARYONX, yani Lokistik Baryonyx'in genetiği değiştirilmiş bir versiyonudur. Baryonyx'in aksine Losistik varyantın gözleri yoktur. Ancak koku ve işitme duyuları on kat daha gelişmiştir. Yani ee, dibindeki avı direkt dura, du, avlayabiliyormuş görmeden. Losistik BARYONX yakın yankılama yeteneğini kullanarak avını sessizce takip ettiği mağara yaşam alanlarını tercih ediyor. Losistik BARYONX mağara ve oyuklar gibi kapalı ortamları tercih ettiği için geleneksel Baryonyx'ten çok daha soluk beklenir. Yani arkadaş biraz daha iyiymiş bu arkadaş. Lan! Distortus! Biliyordum lan Distortus'un geleceğini. Aga Distortus patron diye geliyor. Bak normalde aramaya yazsam çıkar mı? Vallahi çıkıyor abi. Distortus geliyor. Abi Distortus Rex geliyor ya. Bak şu ana kadar gelenler arasında tek kollu var. Şu robotik kolu varmış bir tane. Görmüşüz, görmüşsünüzdür yani bakın. Şu One Armed diyor. Spinosaurus Rebirth ve Distortus Rex. Bunu videoyu beğenmişseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.